İntegralin eşiti soruluyor. Burada integrali şu şekilde yazabiliriz. üç x kare dx artı beş bölü iki çarpı bu payda da x üzeri bir bölü ikidir. Yukarıya çıktığı zaman da x üzeri eksi bir bölü iki dx olur. O halde integralimizi üç x küp bölü üç artı beş bölü iki çarpı x üzeri eksi bir bölü iki artı bir bölü bunların toplamının bir bölü iki olduğunu biliyoruz. bir bölü iki artı c şeklinde yazılabilir. Şunlar gider. Buradan x küp artı beş bölü iki çarpı iki bölü bir çarpı kök x artı c elde ederiz. Bunlar da sadeleşince elimizde x küp artı beş kök x artı c kalır. Yani C seçeneği doğru yanıttır. Verilenlere göre altı çarpı x üzeri beş çarpı fx ifadesinin eşiti soruluyor. Burada fx'i x üzeri eksi dört eksi iki çarpı x üzeri eksi beş dx şeklinde yazabiliriz. İntegrali alalım. Üzerini bir artırdığımız zaman eksi üçtür. Eksi üçe böleriz. Eksi iki çarpı eksi beşi bir artırdığımız zaman eksi dört olur. Ve yine eksi dörde böleriz. Artı c şeklindedir. Bize f biri sıfır olarak vermiş. O halde x yerine bir koyduğumuz zaman eksi bir bölü üç artı bir bölü iki artı c olur. Bu da sıfır olduğuna göre buradan c'yi bir bölü üç eksi bir bölü iki yani eksi bir bölü altı olarak bulabiliriz. O halde fx'i tekrar yazalım. altı çarpı x üzeri beş çarpı fx yani eksi bir bölü üç x küp eksi ile eksinin çarpımı artıydı. Artı bir bölü iki çarpı x üzeri dört artı c yani eksi bir bölü altı şeklinde yazabiliriz. Şu ifadeyi paranteze dağıttığımız zaman iki eksi iki x üzeri iki altı ile iki sadeleşecek. üç x eksi altı ile yine altı sadeleşecek ve buradan sadece x üzeri beş gelecek. Bunu da B seçeneğinde görüyoruz. Aynı ifade sadece yerleri değişmiş. O halde doğru yanıt budur.
Burada f bir soruluyor. X üzeri dört artı dört x kare eksi altı ifadesinin türevi integralin içerisindeki x kare çarpı fx'e eşittir. O halde bunun türevini alalım. dört x küp artı sekiz x'tir ve neye eşittir? X kare çarpı fx'e eşittir. Her iki tarafı x kareye böldüğümüz zaman fx yalnız kalır. Böylece fx eşittir dört x küp artı sekiz x bölü x kareyi elde ederiz. Bize f biri sorduğuna göre x yerine bir koyduğumuzda dört artı sekiz bölü bir olur. Bu da on iki olduğu için doğru yanıt E'dir. Verilenlere göre f iki eksi g iki soruluyor. Burada tek tek integralleri bulalım. Fx integrali aldığımız zaman iki x üzeri iki bölü iki artı iki x artı c bir şeklinde yazılabilir. Şunlar giderse buradan f biri bir artı iki artı c bir yani üç artı c bir şeklinde bulabiliriz. f iki de geçiyor soruda. F iki ise ikinin karesi artı iki çarpı iki artı c bir yani dört artı c bir şeklinde bulunabilir. Benzer şekilde g'nin de integralini alalım. Bu durumda gx iki x üzeri iki bölü iki eksi x artı c iki şeklinde yazılabilir. G biri bulalım. X yerine bir koyduğumuz zaman bir eksi bir artı c ikidir ve sadece c ikiye eşit olur. G iki ise x yerine iki koyduğumuz zaman dört eksi iki artı c iki şeklindedir. Buradan da iki artı c iki olduğunu görüyoruz. Soruda bize f bir eksi g birin dört olduğunu vermiş. f bir üç artı c, g bir ise c iki idi. Demek ki üç artı c bir eksi c iki dörde eşittir. Buradan c bir eksi c ikiyi bir olarak buluruz. f iki eksi g iki ise dört artı, yalnız şurada bir tane daha dört var. Burayı düzeltelim. dört ile dördün toplamı sekiz olmalı. Dolayısıyla burası sekiz artı c bir olarak yazılır. Eksi iki eksi c iki şeklinde eksi ikiye ve c ikiye dağıtılır. Bunun ne olduğunu soruyor. C bir ile C ikinin farkının bir olduğunu bulmuştuk. sekiz eksi iki de altıdır. altı ile birin toplamı yedi olduğuna göre doğru yanıt A'dır.
İntegralin eşitini değişken değiştirme yöntemiyle yapabiliriz. X kare artı dörde u diyorum. Her iki tarafın türevini aldığımız zaman iki x dx eşittir du olarak bulunur. O halde integrale tekrar dönelim. X dx du bölü ikidir. dört çarpı du bölü iki, iki du olarak yazılır. Paydada ise x kare artı dördün küpü var. X kare artı dörde u demiştik. O halde u üzeri üç olarak yazılır. Bu iki çarpı u üzeri eksi üç du şeklinde yazılabilir. iki çarpı u üzeri eksi üç artı bir eksi ikidir. Eksi ikiye bölüp c'yi eklediğimiz zaman şunlar sadeleşir. Eksi bir bölü u kare yani x kare artı dördün karesi artı c şeklinde ifademiz son halini alır. Bu da E seçeneğine verildiğine göre doğru yanıt odur. İntegralin eşitini değişken değiştirme yöntemini yapabiliriz. Burada fx kare fonksiyonuna u diyelim. Her iki tarafın türevi alındığı zaman f üssü x kare çarpı içinin türevi olan iki x çarpı dx eşittir du olur. O halde integrale tekrar dönelim. F üssü beş x kare u'nun beşinci kuvveti demektir. F üssü x kare x ve dx ise şu diğer tarafa bölü iki olarak geçeceğinden du bölü iki olarak yazılabilir. Böylece bir bölü iki çarpı u üzeri altı bölü altı artı c şeklinde integralimizi bulabiliriz. Neye u demiştik? Fx kareye. O zaman bir bölü on iki çarpı fx kare fonksiyonunun altıncı kuvveti artı c şeklinde ifadeyi yazarız. Bu durumda D seçeneği doğru yanıt olur. Burada integral qx dx soruluyor. Qx polinomuna ikinci dereceden bir polinom diyelim. Çünkü x artı bir ile çarpınca üçüncü dereceden bir polinom elde ederiz. O da px olur. Mx kare artı nx artı c olsun. Qx çarpı x artı bir bu şekilde dağıttığımız zaman mx küp artı nx kare artı cx artı mx kare artı nx artı c olarak bulunur. Bu px polinomuna eşit olduğuna göre x küp mx küp'e eşittir. Buradan m bir olarak bulunur. Nx kare ve mx kare toplamı ax kareye eşittir. Eksi dört x cx ile nx, e, nx'in toplamıdır. Yani c artı n eksi dört olur. Sabit ise c ise altıdır. Buradan c altı ise toplamları eksi dört olduğuna göre n eksi dört olarak bulunur. Şimdi seçeneklere baktığımızda m'in x kare olduğunu bulduk. N'i eksi on x şeklinde bulduk. C'yi de altı bulduk. Bunun integralini aldığımız zaman x küp bölü üç eksi on x üzeri iki bölü iki artı altı x artı c olacaktır. Şunlar gidince beş x kare olacağına göre bunu sağlayan A seçeneği olduğu için yanıt odur. N birden büyük bir tam sayı olmak üzere f üzeri nx dx integralinin nasıl bulunacağı burada anlatılmış. Buna göre f üzeri dört x dx integraline göre g bir nedir bunu bulalım. Yukarıdaki tanıma göre f üzeri dört x dx'i dört x küp çarpı fx eksi şurası dört iki azalacağı için f kare x dx şeklinde yazarız. Bunu tekrar yukarıdaki kurala göre açarsak bu ifadeyi elde ederiz. Burada f sıfır bir olduğuna göre integral dx x artı c şeklinde dışarıya çıkar. X gördüğümüz yere bir yazarsak burada c sabitini bilmediğimiz için bunu bulamayız. O zaman bize g sıfırı da verdiğine göre g sıfıra bakarak c'yi bulabiliriz. G sıfır bunu, bu terimi ve x'i sıfırlar, geriye sadece c kalır. Bu nedenle c'nin dört olduğu söylenebilir. Yani sabit terimi dörttür. Ee, öte yandan x yerine bir koyduğumuz zaman da f bir değeri karşımıza çıkıyor. f biri üç olarak vermiş. Bunu yerine koyduğumuz zaman c değerine dört olarak koyduk. X yerine bir koyduk. on iki eksi altı artı beşten on bir cevabına ulaşıyoruz. Bu durumda E seçeneği doğru yanıt olur. Verilenlere göre f'in yerel maksimum ve minimum noktaları arasındaki fark soruluyor. Şunu integral dışına çıkartırsak f üssü x olarak çıkar. X eşittir bir de yerel ekstremum noktası varsa f üssü bir bu noktada sıfırdır. X yerine bir koyduğumuz zaman bir eksi üç artı c eşittir sıfır olduğundan c iki olarak bulunur. Demek ki f, f üssü x fonksiyonumuz x kare eksi üç x artı ikidir. Bunu sıfır yapan apsisler yerel maksimum ve minimum noktaların apsisleridir. Buna eksi iki ve eksi bir şeklinde çarpanlarını ayırırsak x eşittir iki ve x eşittir bir için ekstremum noktaları olduğunu söyleyebiliriz. Biri zaten soruda vermiş. Demek ki diğer noktada birdir. Burada tekrar integral alırsak x küp bölü üç eksi üç x kare bölü iki artı iki x artı c fx fonksiyonumuz olur. Bulduğumuz ekstremum noktalarının absislerini fonksiyonun kendisinde yerine koyarsak maksimum ve minimum noktalarımızı bulabiliriz. O halde x yerine bir koyduğumuz zaman bir bölü üç eksi üç bölü iki artı iki artı c'yi elde edelim. Şuna c bir de diyebiliriz. Yukarıdaki c ile karışmasın. ikiyi koyduğumuz zaman ikinin küpü sekiz bölü üç. Tabi çıkartıyoruz bunları birbirinden. Eksiyi dağıtınca bu artı oldu. üç çarpı ikinin karesi bölü ikiden altı. iki çarpı iki dört. Eksiyi dağıttığımız için eksi dört eksi c bir şeklindedir. Şunlar gider. altı eksi dört ikidir. iki ile toplanınca dört olur. bir bölü üç eksi sekiz bölü üç eksi yedi bölü üçtür. Ve yine eksi üç bölü ikiyi alalım. Bu işlemleri yaptığımız zaman c'yi bir bölü altı olarak buluruz. Doğru yanıt E seçeneği olur. Yukarıda verilenlere göre P bir çarpı Q bir nedir? Bunları taraf tarafa topladığımız zaman P'nin türevi çarpı Q artı Q'nun türevi çarpı P gelir. Bu Px çarpı Qx ifadesinin türevinin alınmış halidir. Tabi karşı taraf da taraf tarafa toplanacak. iki x küp artı iki x küp dört x küp. Eksi dört x kare artı x kare eksi üç x kare. Eksi dört x artı dört x sıfır. iki eksi on beş ise eksi on üç olacaktır. İki taraftan integral aldığımız zaman Px çarpı Qx dört x üzeri dört bölü dört eksi üç x küp bölü üç eksi on üç x şeklinde bulunur. C sabitini de unutmamak lazım. P sıfır Q sıfır beş olarak verildiğine göre sıfır koyduğumuz zaman hepsi sıfırlanacağından sadece C kalır. Bu da beşe eşittir. X yerine P bir koyduğumuz zaman da bizden aranan ifadeyi bulmuş olacağız. Bu da şunlar gidince bir, eksi bir, eksi on üç artı beş şeklinde yazılabilir. Şunlar birbirini götürür. Eksi on üç artı beş, eksi sekize eşittir. Doğru yanıt C'dir. F'in ikinci türevi üç x kare eksi dört x olduğuna göre iki x artı üç doğrusu fx eğrisine x eşittir bir apsisi noktada teğet olduğuna göre fx eğrisinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı soruluyor. Burada iki taraftan integral aldığımız zaman f üssü x üç x küp bölü üç eksi dört x kare bölü iki artı c şeklinde bulunur. Burada e, x eşittir bir noktasında teğet olduğuna göre demek ki f üssü bir bize eğimi verir. Bu teğet doğrusunun eğimi x'in katsayısı olan ikidir. Dolayısıyla f üssü bir iki olduğundan x yerine bir koyduğumuzda c'yi üç olarak buluruz. F üssü x, x küp eksi iki x kare artı üç şeklinde yazılır. Yine buradan integral aldığımızda fx, x üzeri dört bölü dört eksi iki x küp bölü üç artı üç x artı c şeklinde yazılır. Ee, burada da dikkat etmemiz gereken nokta x eşittir bir apsisi noktada doğruyla teğetlerse bu noktanın hem doğruyu hem de eğriyi sağlamasıdır. X bir olduğuna göre x yerine bir koyarsak iki artı üçten y'si beş olur. Demek ki fx beş iken x yerine de bir koyarak c sabitini bulabiliriz. İşlemleri yaptığımızda c sabitinin yirmi dokuz bölü on iki çıktığını görüyoruz. Bize ne soruyor? Fx eğrisinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı soruluyor. Y eksenini kestiği noktada x sıfırdır. X sıfır ise sabit terim alınır. O da yirmi dokuz bölü on iki olduğuna göre doğru yanıt D seçeneğidir. Burada marjinal maliyeti maliyet fonksiyonunun türevi olarak tanımlıdır. Bize marjinal maliyetinin fonksiyonunu vermiştir. O zaman biz bunun integralini alırsak maliyet fonksiyonunu bulabiliriz. iki artı x bölü elli dx diyelim ve bu integrali aldığımız zaman iki x artı x kare bölü iki çarpı elli yani yüz maliyet fonksiyonumuz olur. Soruda neyi vermiş? on tane gömlek ürettiği zaman maliyetin beş yüz yirmi bir olduğunu söylemiş. O zaman e, şuradaki c sabitini unutmamak lazım. Çünkü belirsiz integral bu. beş yüz yirmi bir eşittir x gömlek sayısıdır. yirmi artı onun karesi bölü yüz bir artı c'dir. C'yi buradan beş yüz şeklinde bulabiliriz. Bize neyi soruyor? bin tane üretimin maliyeti ne olur diyor. Bu sefer maliyet fonksiyonunda x yerine bin koyduğumuz zaman iki bin artı bin çarpı bin bölü yüz artı c sabiti yani beş yüz olur. Şunlar sadeleşir. binin onla çarpımı on bin, iki bin de burada var on iki bin, beş yüze sabitimiz var on iki bin beş yüz maliyet olur. Doğru yanıt A seçeneğidir.